Merhaba çocuklar, bugün sizlerle paralarımız konusunu işleyeceğiz. Yaşamımız için gerekli olan çoğu ihtiyacımızı para karşılığında alırız. Her devletin kullandığı bir para birimi var. Bizim ülkemizde de Türk lirasıdır. Kısaca T L diye gösterilir. Şimdi burada üst kısımda hem kağıt paraları görüyorsunuz, hem de madeni paraları. iki yüz T L, yüz T L, elli T L, yirmi T L, on T L ve beş T L'lik banknotlar halinde var. iki yüz T L benim en büyük kağıt param. beş T L ise en küçük kağıt param. Alt kısma indiğimizde bir T L, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş ve bir kuruş var. bir T L, unutmuyoruz, en büyük madeni para. Burada gördüğünüz bir kuruş ise en küçük madeni paramız. Şimdi sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağız. Ben tek tek paraları yapıştıracağım. Daha sonrasında kaç T L ettiklerini bulacağız.
İlk kısma baktığımızda iki tane iki yüz T L var. Toplarsam eğer dört yüz T L'yi veriyor. Bir tane yüz T L'm var. Dursun. yirmi T L ile beş T L'yi toplarsak yirmi beş T L'yi verir. Aynı birimler yan yana toplanacak. dört yüz, yüz ve yirmi beş T L'den bana beş yüz yirmi beş T L'yi veriyor. Alt kısma geldiğimde iki yüz T L ile yüz T L'yi toplarsam üç yüz T L. elli T L ile on T L'yi toplarsam altmış, üzerine de beşi eklersem altmış beş T L toplarsam üç yüz altmış beş T L'yi bana veriyor. Yine alt kısma geçtiğimde iki tane elli T L var. Bana yüz T L'yi verir. iki tane yirmi T L'm var. Bana kırk T L'yi verir. Yine burada on T L'm daha var. elli T L toplarsam yüz elli T L eder. Şimdi bir diğer kısma geldiğimde sizin bilmeniz gereken bir diğer önemli noktamız var. Birlikte sizinle bir T L'yi inceleyeceğiz. bir T L benim yüz kuruşuma eşit. Para biriminde yüz kuruşu ikiye bölersem iki tane elli kuruş eder. Yani iki tane elli kuruşun toplamı bir T L'dir. Yine elli kuruşu açarsam yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş olarak, yani dört tane yirmi beş kuruşun da toplamı bir T L eder. Yine unutmuyorum. on tane on kuruş bir T L'ye eşit. Evet çocuklar, tahtadaki notları özellikle defterlerinize geçirmenizi istiyoruz. Şimdi matematik sevincinden sayfa yüz seksen beşi açıyoruz. Birinci soruyla başlayacağım.
Bir lokantada seksen beş kuruşa alınan ayran on beş kuruş kar ile müşteriye satılıyor. Ayranın satış fiyatı kaç kuruştur? Önce biz kar ne demek onu bir öğrenelim. Çocuklar, ben on T L'ye aldığım bir topu eğer arkadaşım çok beğendi, arkadaşım çok beğendiği için dedim ki ona asıl fiyatını söylemeyebilirim. on beş T L'ye satıyorum. Ne oldu? Ben beş T L kâra geçmiş oldum. Yani aldığım bir, bir ürünü daha yüksek bir fiyata satarsam kâr etmiş olurum. Zarar nedir? Aldığım bir ürünü daha düşük fiyata satmaktır. on T L'ye topu aldım. Arkadaşım çok beğendi, ona kıyamadım, parası da yok. Ne yaptım? beş T L'ye verdim. Ben bu işten beş T L zarar etmiş olurum. Birinci soruda kâr etmiş diyor. Yani üzerine biz ekleyeceğiz. Peki seksen beşin üzerine on beş kuruşu eklersem beş beş daha on, sekiz bir daha dokuz, yüz kuruş olur. Bir diğer soruya geçtiğimde fabrikadan üç yüz yirmi T L'ye alınan televizyonların yüz otuz dört T L kar ile mağazadaki satış fiyatını hesaplayınız. üç yüz yirminin üstüne yüz otuz dört T L ile ekliyorum. dört, üç, iki daha beş, üç, bir daha dört, dört yüz elli dört T L ediyor. Bir market seksen beş kuruşa aldığı içecekleri yirmi kuruş kar ile etiketlendiriyor. İçeceklerin satış fiyatı kaç kuruştur? Yine seksen beş kuruşun üstüne yirmi kuruşu ekliyorum. Bana yüz beş kuruşu verdi. Bir mağaza sahibi altmış T L'ye sehpa alıyor. Sehpayı alış fiyatının yarısı kadar kar ederek satmak istiyor. Yarısı dediği için hemen kesirler aklıma geliyor. Yarım deyince ikiye bölüyordum. altmış bölü iki. üç kere iki altı. Çıkardım. Sıfırın içinde iki yok. Buraya ekledim. otuz T L kar ile satmak istiyor. altmış T L'yi sehpayı almıştı. otuz T L karını üzerine eklersem doksan T L eder. Bir sonraki soruya geldiğimde bir bakkal her kolide sekiz şişe kolonya bulunan üç koliyi yetmiş iki T L'ye alıyor. üç koli yetmiş iki T L ise bir koli kaç T L'dir? üç kere iki altı, çıkardım on iki, dört kere üç on iki, Çıkardım. Bir koli yirmi dört T L. Kolonyanın şişesini bir T L kar ile satıyor. Bir şişe kolonyanın satış fiyatını hesaplayınız diyor. Bir kolide sekiz şişe vardı. yirmi dördü üçe böldüm. sekiz kere üç. Pardon, yirmi dördü sekize böldüm. üç kere sekiz yirmi dört. Bir şişe kolonya üç T L'ymiş ama bir T L kar ile satıyor. üçün üzerine bir eklersem bir şişe kolonyanın fiyatı dört T L olarak geliyor. Bir sonraki soruya geldiğimde bir kahvehane sahibi kırk beş kuruştan aldığı içecekleri on beş kuruş kar ile satıyor. yüz şişe içecek sattığında eline geçen para kaç lira olur? kırk beş kuruşa alıyor, on beş kuruş kar ile satıyor. Yani altmış kuruş bir içeceğin fiyatı yüz şişe içecek sattığına göre yüz ile altmışı çarparsam eğer ne yapıyorum? Kısa yoldan çarpma. altmışın yanına iki tane sıfırı ekliyorum. altı bin kuruş diyor. altı binin içinde kaç tane yüz kuruş var? Yani kaç tane bir T L var onu bulacağım. Çıkardım. Sıfırları karşılıklı siliyorum. altmış T L kar ile satıyor. Yedinci soruya geldiğimde bir mağaza bir düzine bardağı yirmi dört T L'ye alıyor. Bardakların tanesini üç T L'ye satıyormuş. Bir düzine bardak yirmi dört T L ise eğer yirmi dört bölü on ikiden çıkardım. Bir bardak iki T L. Bardakların tanesini üç T L'ye satıyormuş. on düzine bardak satışından elde edeceği karı hesaplayınız diyor. üçten ikiyi çıkartırım. bir T L kar ettiğini bulurum. on düzine diyor. Bir düzine on iki ise on düzine yüz yirmi tane bardaktır. Bir bardaktan bir T L kar ediyorsa yüz yirmi bardaktan yüz yirmi T L kar eder. Sekizinci soruya geldiğimde paramla otuz kuruşluk sakızlardan ve yüz yirmi kuruşluk bisküvilerden ikişer tane aldığımda otuz kuruşluk sakızdan iki tane aldığımda altmış kuruş eder.
yüz yirmi kuruşluk bisküvilerden iki tane aldığımda iki yüz kırk kuruş eder. yirmi beş kuruş boşluk alıyorum diyor. Toplarsam eğer iki yüz kırk ile altmışı üç yüz kuruş benim aldıklarım tutuyor. Ama yirmi beş kuruş boşluk alıyorum dediği için bu paradan yirmi beş kuruş az param var demektir. O zaman üç yüzden yirmi beşi çıkartırsam eğer ondan beş çıkarsa beş, dokuzdan iki çıkarsa yedi, burada kaldı iki, iki yüz yetmiş beş kuruş param var demektir. Bir sonraki soruya geldiğimde annem tanesi yirmi yedi T L olan kazaklardan üç tane alıyor. Parası yetmediği için arkadaşından sekiz T L borç almak zorunda kalıyor. Annemin kaç lirası vardır? Bir tanesi yirmi yedi T L'ymiş. üç tanesi üç kere yedi yirmi bir, üç kere iki altı, iki daha seksen bir T L. Parası yetmediği için arkadaşından borç almak zorundaymış. seksen birden sekizi çıkartırsam annemin cebindeki parayı bulurum. Bu da bana yetmiş üç T L'yi veriyor. Bir sonraki soruya geçtiğimde on iki ay taksitle alınan bir halıya her ay yirmi T L elli kuruş ödenirse halının fiyatı kaç T L olur? Ben iki ayrı hesaplama yapacağım. Önce on iki ile yirmiyi çarpacağım, sonra elli kuruşla yirmiyi. on iki ile yirmiyi çarparsam eğer iki kere sıfır, sıfır, iki kere iki, dört, bir kere sıfır, sıfır, bir kere iki, iki. Toplarsam eğer bana iki yüz kırk T L'yi veriyor. elli kuruşu şimdi bulacağım. on iki ile de elli kuruşu çarparsam sıfır, sıfır kere bir, sıfır, beş kere iki, on, beş kere bir, beş, bir daha altı. altı yüz kuruş da yani altı T L de buradan geldi. Şimdi iki yüz kırk ile altıyı toplayacağım. iki yüz kırk altı T L bir halının fiyatı olur. Şimdi sayfa yüz seksen yediye geçiyoruz. Birinci soruyla başlayacağım. Kilogramı yetmiş beş kuruş olan kirazlardan iki kilogram, iki yüz yetmiş beş kuruşluk karpuzlardan iki tane ve bir T L'lik kavunlardan iki tane aldım. Önce aldıklarını bir toplayalım. yetmiş beş kuruşmuş bir kilogramı iki ile çarparsam eğer Birimini yazıyorum. beş kere iki on, iki kere yedi on dört, on beş, yüz elli kuruş. Kirazlar tutuyor. iki yüz yetmiş beş kuruşluk karpuzlardan iki tane. iki yüz yetmiş beş kuruşu da yine iki ile çarpacağım. beş kere iki on, iki kere yedi on dört. Elde var bir, on beş oldu. iki kere iki dört, bir daha beş. beş yüz elli kuruş da karpuzların fiyatı. Yine bir T L'lik kavunlardan iki tane aldım diyor. bir kere ikiden iki T L'de kavunlar geldi. Cebimde yetmiş beş kuruş kaldı. Önce hepsini kuruşa çevireyim. iki T L iki yüz kuruş değil mi? Şu yukarıda hepsini toplayacağım. beş yüz elli, yüz elli ve iki yüz kuruşu toplarsam eğer sıfır, beş, beş daha on, elde var bir, beş, bir daha altı, bir daha yedi, iki daha dokuz yüz kuruş benim aldıklarım tutuyor. Cebimde yetmiş beş kuruş kalmış. dokuz yüzün üzerine yetmiş beş kuruşu eklersem eğer benim pazara girmeden önce cebimde kaç kuruş olduğunu bulurum. dokuz yüz yetmiş beş kuruş varmış. Bir sonraki soruya ve testimize bir dahaki videomuzda devam edeceğiz. Görüşürüz.